Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir şey göstermek istiyorum. O yüzden yeniden Nulls Brawl'ı indirdim. Evet arkadaşlar, Nulls Brawl'da karakter çıkartamayan veya ee, hiç yıldız gücü çıkartamayanlara bir çözüm buldum arkadaşlar. Yani çok kolay. Ee, umarım bana karakter çıkmaz çünkü hepsini maxlayacağım. Birazcık da karakter, ben yirmi tane karakterim var. Bir sendim yok efsanevi olarak. Zaten Nulls Brawl hileli biliyorsunuz. İndirme videom da var ya. İndirme videom da var. Şöyle. Bakın. Bir Emz'in, bir Barley'in, El Primo'nun, Crow'un, Tara'nın ve Leon'un yıldız gücü eksik. Arkadaşlar mesela yıldız gücü çıkartmak istiyorum ben. Geliyoruz buraya destek. Ne ya? İçerik üreticisine e, evet. Buraya mesela böyle yıl, bu arada telefon klavyesini çok iyi bilmiyorum. Yıldız böyle, son harfi de büyük. Son boşluk gü gücü yazıyoruz arkadaşlar. Yıldız gücü yazıyoruz. Gidiyoruz. Sonra çıkıyoruz. Burası yine böyle oluyor arkadaşlar. Şimdi birazcık kutu açacağız. Tabii ki de küçük kutulardan. Aa, karakter geldi. Arkadaşlar yıldız gücü yazdığınızda yıldız gücü de geliyor. Karakter de geliyor. Karakter yazdığınızda karakter geliyor. Yani bakın, ama Rico gelmeseydi keşke. Ben maxlayacaktım her şeyi. Neyse Rico'yu da şöyle şuraya güç puanı yazın. Baş harfi ve son harfi güç. G büyük, Ü küçük, Ç büyük, diğerleri hepsi küçük yazın. İşte öyle güç puanı daha güzelliği çıkartabilirsiniz. Buraya yıldız gücü karakter, yıldız gücü karakter güç puanı herhangi bir, bir kod yazdığınızda oraya üçünden birini yazdığınızda size illaki bir şey veriyor. Ben karakter istediğimde karakter veriyordu ya. Yıldız gücü istedim. Şimdi yıldız gücüm aslında var. Ekstra acılı. Her neyse, hmm, dükkana gelelim, mega kutu açmayı. Evet bakın arkadaşlar şimdi verdi. Yıldız gücünü şimdi verdi. Siz de bu taktikle karakter çıkartabilirsiniz. Gayet de kolay yani. Oo, leş kargası.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Önce bir karakter vardı, sonra iki tane yıldız gücü verdi. Güzel oldu bu da. Bu arada bunun e, bug'ı da var biliyorsunuz. Ben size söylemiş miyimdir bilmiyorum ama buraya geliyorsunuz. Bir elması satın al diye yeşil yere tıklıyorsunuz. İnternet bağlantısı yok diyor. Yeniden bağlan diyorsunuz. Geliyorsunuz, bütün karakterleriniz açık oluyor. Ama ben öyle yapmıyorum. Zevkine çıkartıyorum karakterleri. Yani çıkartmak da zevkli. Aa, bakın. Direkt verdi. Ben bu kadar hızlı beklemiyordum. Evet, mesela şimdi Rico'yu sahi maxlayamayız daha. Dur, ne kadar var? Arkadaşlar hastayım. Kusura bakmayın. Evet. Hmm, maxlayabiliriz. sekiz yüzde sekiz yüzde veya sekiz yüzde takılmaz. Bunda takılır, evet. Şimdi karakter çıkmasını da iste. Penny çıktı. Yani daha onu maxlayacağız ya. Hepsini maxlamak istiyorum arkadaşlar. O yüzden karakter çıkmasını istemiyorum. Belli zamanlarda yapacağım bunu. Ama Brawl Stars'ta bana hiç karakter gelmiyor. O yüzden ya, al işte Carl. Yok. Vermese bir karakter iyi olacak. İki tane verdi hem de. Tamam, Penny'yi maxlarız. Çok güzel. Açarız ama ya karakter kalsın çıkmayan. Birinci rütbede Max Ems. Ondan sonra yeni çıkan hmm, Carl vardı, bir de Penny vardı değil mi? Of, İkisine verecek zaten. Max verdi. Ya sevmiyorum, üzülüyorum ya. Max'i de maxlayacağız şimdi. Max Max. Taran yıldız gücü çıktı mesela arkadaşlar. Tamam. Birazcık açtığımızda maxlanıyor zaten. Penny. Oh, tamam. Kısa sürede maxlar. Arkadaşlar ben bunları maxlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, altımız kalmadı. Şimdi bir tane alıyoruz. Bir sürü aldım. Elmasımız da sınırsız ya zaten. Şimdi Carl için son, son iki yükseltme. Evet, maxlanamadı. Maxlayıp geliyor. Üst üste iki tane yıldız gücü çıktı. Bundan önceki sandıktan da çıktı.
Yani güzel oldu. Max'imizi ya maxlayalım mı? Zaten maxlandı. Max max. Çok iyi. Olur. Maxlayamadık tamam. Zaten çok azıcık bir şey kaldı. Ne oldu? Neden buraya geldi öyle? Zaten tek Max'e bir karakter karakter verdi işte ya. Son kutudan da karakter vermezsin ama ya. Arkadaşlar şu bitsin. Sela. Şu bitsin. Geliyorum. Arkadaşlar çok zor olmadı maxlamak ya. Bakın şimdi Frank da maxlandı mesela. Umarım yani hesaplamalarıma göre maxlanıyor. Yıldız gücü çıktı. Yıldız gücü olmayanlara çıkmadı ya. Evet. Yanlış hesaplamışım. bin üç yüzlerde, bin iki yüzlerde bazıları maxlanıyor. bin üç yüzlerde maxlan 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 ah maxlandı. Maxlandı Frank. Tamam, Frank'i de maxladık. Mesela şöyle neyle maç atalım? Bir Leon'la girelim. Kurt adam Leon'umuz. Evet. Bu arada maça girilmiyor. Böyle maça giremeyenler için de bir çözümüm var. Tabii güncelleme midir nedir bilmiyorum. Altta saniye yazıyor ve maça giriyor bazen. Bakın böyle olanlar için geliyorsunuz. Dostluk maçı kuruyorsunuz. Hem yıldız gücü olmayan yıldız güçlerini de kullanabiliyorsunuz. Ama kupa kazanıyorsunuz. Eğlencesine oynayabiliyorsunuz. Ben öyle yapıyorum. Ara sıra maça giriyor yani. Mesela şunu aldık. Bana normal hilesiz hesabımda Leon çıksa herhalde on bin kupa yaparım. Karakter çıkmadığı için ve karakterlerin de yüksek kupa olduğu için eksi kupa yiyorum. Bu da kötü oluyor. sekiz bit alınca birazcık rahatlayacağım yani. Mermilerim bitti ya. Bitiyor. Tamam, aldık aldık. seksen sekiz canla da kalmazsın. Gel. Tamam. Ultimi. Zaten bunlar botlara karşı oynuyorsunuz. Kolay rakipler. Ama bazıları çok zorlayıcı olabiliyor. Tamam. Hop. Ems, Ems orada. Geliyor.
Ya onu ben alacaktım. Üç kişi kaldı zaten. Tamam. Hesaplaşmaya kaldık. Bu, bu büyük ihtimal on bir dakikada kaçar maç. Şöyle bir sürprizde bulunalım. Yalnız Rosa'nın yanına gitmek de çok akıllıca bir şey değildi. Bakın mesela o göz bende var. Ama arkadaşlar bakın öbür yıldız gücü yok. Puslu hava yok ama puslu havayı seçip de oynayabiliyorum. Öyle bir güzelliği de var. Umarım karakter vermezsin ya. Verirse çok üzülürüm. Tamam. Yıldız gücü de veremez. Doğru. Yıldız Ay yıldız gücü verebilir. Güç puanı veremez. Karakter de verebilir. Ben güç yıldız gücü için açıyorum ya. Karakter verme. Tamam tamam. Ben maç atacağım. Bundan sonra kutu açmayacağım. Görüyorsunuz hepsi max. Frank, Carl, Frank, Carl ve Frank'le Carl'ın tek iki, üç ve iki yıldız gücü yok. Hoşçakalın. Bu videomuz burada bitsin. Hoşçakalın. Durun. Hoşçakalın. Bye bye. Kestim arkadaşlar. Hoşçakalın.